Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir PUBG Mobile bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Ben şöyle şu taraflara ineyim. Benden önce inen yok galiba. Silah yok. Hayda ulan havada vururduk belki bak. Bir tane silah koymamışlar buraya. Şöyle dışarıdan alayım. İçeriye girenler var. Bir silah gördüm. Ver bunu. Tamam aldım. Aldım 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 gel. Hop bu da bulamamış. O bir tane daha var. Oy güzel. Güzel güzel. Onda silah vardı, bir tane daha geliyor. Gel kardeş. Aga be. Ulan sırtında pala var. Palayı çıkartsana, niye yumruk atıyorsun? Bu pala da bu arada çok güçlü arkadaşlar. Bir tane indiriyor yani. Öyle pala diye geçmeyelim. Tavadan bile güçlü neredeyse. Bu arada hoş geldiniz arkadaşlar tekrardan. Çok teşekkür ediyorum. Beğenip paylaşan, yorum yapan, destek olan herkese. Çok konuştum, yoruldum. <laughs> Tüm enerjim gitti. Oy, AVM mi? Abi dur dur dur. Enerjim yerine geldi. Ver şu mermileri, gelen var. Burada. Ha, botmuş, güzel. Bot ayağımıza geldi. Mermi, kask, yelek atılır. 3 dakikada yapılır. Teslim edilir. Şu tarafa doğru bir uçacağım. O adam var. Ay. Bir dakika. Baygın. Üf. O ne be? Takla atarak vurduk. Arkadaşını kaldırıyor. Öyle bir şey yok. Mölötöfüm var. Al bakayım. Yanıyor mu? Cayır cayır. Görüşürüz kardeşim. Seni alayım. Seni alayım. Diğeri nerede? Nereye kaçtı o? Yalnız mermi az. Kardeşim. Ha buradasın. Bak beni karşı tarafa vurduracak ha. Lan. Oğlum. Lan yerinde dur lan. Allah Allah ya. Ah ses. Aman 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 aman. Ulan botmuş. Ne korkutuyorsun lan? Bana biraz mermi lazım abi. Şu kutulara bir bakacağım. Bunda yok. Karşıda bir tane adam var da. Ya şunda var mı? Ver. Ver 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 ver. Ne yapıyor bu? Seni gidi seni. Duvarda pusuyor. Muhtemelen onun sağ tarafında önünde bir adam var. Onun ayak sesini aldıysa o yüzden pusuyor olabilir. Ah. Bir dakika topuk. Lan. Adam bu. Bot değil. Oy nasıl düşmez? Oha lan.
Kardeş nereye kaçıyorsun ya? Abi çok yedi. Onun ilk o mermilerde düşmesi gerekiyordu. Bak ben size söyleyeyim, Scar bozuk. Bence ben bu silahı bırakayım. Şunları at. M4 ver abi. Burada hiç topuk sesi falan da yok. Bu adam kime pusuyormuş lan? Ben buradan giderim abi. Bas, iyi başladık. Kilimiz sağlam. Hızlıdan adam bulalım. Arkadaşlar tekrardan çok teşekkür ediyorum beğeniler için, paylaşımlar için. Şöyle Prison'a bir bakacağım. Aha. Vallahi dolu. Bir dakika. Bunlar bence arabanın sesini almamıştır. Çünkü uzaktalardı biraz. Bu hangarlarda muhtemelen. Aha gördüm. Hop. Yedi. Ah be. Canı çok az. Oo, bu tarafa doğru geliyor. Tamam, ben bir arkadakine dalacağım. Ondan sonra bu öndekiyle ilgileniriz. Baygını çekemedik. Oraya dalmak şart oldu arkadaşlar. Vallahi gece rüyalarıma girer dalmazsam. Ben gidiyorum abi. Oo, bayağı yüksek. Allah. Gelen de var. Sol var. Bu tamam. Lan ben alırdım onu. O öldü. Biraz yedi. Gel buraya. Tamam. Victor. Yorma beni. Güzel. Hallettik. Aha ses var. Ha, botmuş. Botmuş, gel. Gel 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 gel. Şöyle bir AVM vuralım. Elimiz soğumasın. Bugün AVM ile güzel şeyler yapmak istiyorum. 13 kill'deyiz. Güzel abi, güzel. Bu bizim gördüğümüz adam da gitti zaten. Vurdu. Tamam, şöyle son loot'u yapalım. Buradan gidelim. M24 varmış ama bizim AVM'miz var. Gerek yok. Tesla bulduk arkadaşlar. Şimdi bununla yavaş yavaş fight yerlerine doğru uçalım bakalım. Arkadaşlar önümde ejder açtılar. Ben şöyle bir takla atmasam olmaz. Uç abi çatıya. Hop. Güzel indim aşağıda. Tamam, buradasın. Bir kişi mi? Vallahi inanmam. İlla ki vardır arkadaşı. Şöyle bir korkutayım. Bu küçük odada. Dayıoğlu çık oradan. Evet. Güzel. Ama sen nasıl teksin ya? Kesin arkadaşı var. Ya Pochinki içinde falan olabilir. Bir bakalım şuna. Oo, AVM. Temiz abi. Bir sürü mermimiz oldu.
Allah Allah. Nasıl yok ya? Ver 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 ver. Şu kuru fasulyelerden bol bol toplayalım. Lan kamufle... Oğlum. Lan ne oldu? Ay Allah'ım ya. Ejder gidince o da gitti. Neyse 6 tane toplayabildik. Bir tanesini yiyelim. Rozhok Tepe'de adam var. Şöyle. Önce baygını alayım. Sonra seni alayım. 7. Baygın. Yanaş abi. Toki dolu. School dolu. Oralara yakalanmadan şu eğimden oynarız diye düşünüyorum. Yalnız orası hala sıkıyor bak. Dur dur ben kilimi alayım da. Oo, araya gidiyordu. Vallahi araya gidiyordu. 2 aldık. Burada adam var. Aha baygın o. Oy. AMR yedi lan. Vallahi var ya yemiş kadar oldum. <laughs> Ben hissettim yani. Of. Güzel. Hadi hadi. Lan. Oğlum nereye gitti lan öyle? Rozhok Tepe hala dolu. Kardeşim az çık ve şuradan. Yemedi. Ah, kaldırıyor. Tam arada ya. Aslında arkaya açılsam ama çukurdayız arkadaşlar, göremeyiz. Orası biraz yükseklikte. Bot mu lan o? Yalnız bak hala orada adam var. Bot böyle sıkar gibi oldu, fark ettiniz değil mi? Bunlar kalkmış mı? Evet. İçeri girmişler. Arkadaşlar Rozhok Tepe'ye artık oynamanın zamanı geldi. Şöyle yavaş yavaş geniş ala ala adamları göre göre. Bak bot buraya doğru bakıyordu. Aha gördüm. Dayıoğlu o AMR'yi yavaşça yere bırak. Tamam geliyorum. Tek mi bu? Oy bir dakika bir dakika adam var. Ya Allah. Bismillah. Aldım. Vallahi aldım. Bir dakika bir canım basayım. Güzel girdik. Temiz bir giriş oldu. Bunda AMR var değil mi? O AVM. Ha. Ben AMR diye duydum ya. O zaman AMR diğerinde.
I got supplies.
Bayılttığımız adamda. Bir dakika şu arabayı önce bir patlatalım. Araya gitmeyelim. Biliyorsunuz biz araya çok gidiyoruz. School. Nerede bunlar?
Zaten araba falan vardı. Buranın dolu olduğu belliydi. Hatta sıkıyorlardı zaten. Bak oradan geçti ha. Hadi ama. Bana da bir bakın. Evet. Aynen böyle. Geliyorum. Bas abi bas. Durmak yok. Her yere dalıyoruz arkadaşlar. Dalmadığım zaman takipten çıkarsınız. Dalmak serbest. O kaldırmış. Tamam, biraz akıl oyunları. Buradan oynayacağım. Sağda. Oha. Oha oha oha. Çok yedim, çok yedim. Bekle, gelme. Bir dakika, topuk yapacağım. Topuk turizm abi. Şaka yaptım, her yere dalmıyoruz. Allah geliyorlar. Atlama lan, dur. Tamam. Çık. Heh. Oh be. Arkadaşlar topuk turizm yok. Dalıyoruz. Merak etmeyin ya. Siz de her duyduğunuza inanıyorsunuz he. Şaka yaptım. Burası yok. Kafamız gözükmez. İlla ki bir açık verecek. Hadi ama artık. Evet, çık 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 çık. Gel böyle. Lan bu beni biliyormuş. Evet. Biri gitti. Bunlar iki zaten. Ama adam beni biliyormuş ha. Ben bilmiyor sanıyordum. Bak bak bak. Diğeri bombaya geliyor. Tam bomba atarken şöyle. Ha, bomba atmıyormuş. Geç attım. Geç attım biraz. Bak bu bomba güzel gelecek. Ben sana söyleyeyim. O da atıyor. Hop. Lan oğlum. Adama bak ya. Kaç tane atıyorsun? Dur abi dur. Ne olur ne olmaz. Biz kendimizi sağlam alalım. Dalacağız. En iyi savunma dalmaktır diyerek adama uçacağız. Şöyle. Buraya inelim. Gel bakayım. Ha, yukarı çıkmış. Vay vay vay. Şu bir. Şu iki. Bir sağ bir sol. Burası halloldu. Ne varmış bunda? Yalnız bu adamının kutusunu şey yapmış ha, sislemiş. Bunda önemli özel bir şey mi var? Yo. Kuru fasulye UMP. Kuru fasulyeleri alayım arkadaşlar ya. Bunlar önemli. O yüzden almak da biraz zor. Çanta çok kalabalık. Ver bunu.
Adam var lan. Aa. Bir dakika arkadaşlar. Bunlar galiba Toki'dekiler. Buraya doğru gelmişler. Ben şu kayada bir duracağım önce. Ondan sonra oraya uçacağız. Tamam tamam. Sakin. Biliyorum sizin burada olduğunuzu. Her şey planlı. Şimdi buraya uçtuk. Gel bakayım. Oy. Birinin aklını aldık. Üste çıktı. Tamam, bunlar iki. Bir dakika. Acil durumlar için kuru fasulye yiyelim. Evet burada. Şşş, bak sakın kaldırayım deme. Öyle bir şey yok. Ben bayılmıyorum bak. Ben direkt ölüyorum mesela. Atladı. Oy. Lan. Lan nasıl? Oha. E bombayı ölmedi mi? Lan tam bomba patlarken diğer adam eceliyle mi öldü? Bak bir de buradaymış. Oha ya, nasıl denk geldi o ya? Az daha gidiyordum valla. Bas abi. Pollyanna da alan arkadaşlar. Benim bir tane de fişek almam lazım ya. Param var. Şurada duracağım. Karakola uçacağız arkadaşlar. Kendimizi belli etmeden. Ama boş burası. Tamam. Ortaya doğru gidip bir tane fişek alacağım. Oo, dolu. Tamam, en sevdiğim. Valla Pollyanna'nın savaşlarını seviyorum. Önce buraya. İnşallah şu balkonlar dolu değildir. Şöyle şunu basayım. Arkadaşlar bu arada bilmiyorsanız her gün saat 12'de yeni videolar atıyorum. Abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Bomba patladı. Aa gördüm. Vallahi gördüm, yatıyor. Dur lan dur. Lan. O kaya çok büyük değil mi? Aga be. <laughs> Küçücük kayaya yatmış adam. Şimdi işimizi de halledelim. Bir tane yelek alabilirim. Param çok zaten. Yok, kask değil. Hatta M4'ün tüm tutamaklarını da şöyle alayım. Fullenelim, hala bir sürü paramız var. Ama harcayamıyorum arkadaşlar. Bu kadar yani, en fazla bu kadar. Zor zamanlar için kalsın gene de. Tokyo uçacağım ama dur dur, buradan değil. Şu balkondan uçalım arkadaşlar. Kısa mesafe fazla yazmasın. Aha. 7. Ben buradayım, burada. Oo, iki kişi var aşağıda. Sakin. Bekleyin.
Bir bombaya patlatırsam oynarım. Al bakayım. Oh be, bence canı gitti. Lan. Ay. Tamam. Çık çık çık. Ya şarjörü değişemedim. Bir dakika. Önce şarjör. Her zaman daha önemli. Geliyor. Dur dur. Çık şöyle. Oh tamam. Tamam rahatız. Dur. Aradan vurabilir. Bir kişi kaldı. Bu takımın son elemanı. Fullendik, oynayabiliriz. Yanda. Bak burada. Aynı kattayız şu an. Aynı kat, aynı oda. Şöyle sinsi bir bomba. Bence canı gitmiştir. Dal abi. Lan. Oğlum ne oluyor? Allah Allah. Boyum çok uzun geldi herhalde. Bomba var mı? Oo güzel. Kardeşim seni takım arkadaşının bombasıyla uçuracağım. Atladı. Aa. Nereye gidiyor bu? Aga be. Güzel pusu. Şöyle fişeği de atayım. İki kişi kalmış zaten. Artık belki gelirler fişeğe. Bu çatıdan oynayacağım. Ne olur ne olmaz. Buradan hızlıca kaçabiliriz. Fişeğimiz geldi ama görünen neden yok arkadaşlar. Maalesef. O yüzden biz... Oo AMR. Almayacağım. AVM'm var abi. 20 tane mermisi var. Sıkıldıkça sıkarım. Şimdi biraz ortaya doğru uçacağım. Alan çünkü baksanız abi alana. Biraz açıkta gördüm. Gördüm gördüm gördüm. Ya hak. Ah be. Nereye gittin lan? Abi çok güzel vuruş yapıyordum he. Tamam seni gördüm dayıoğlu. Balya'da. Ya. Gene kaçtı. Hangi balyadaydı o? Bak bu tarla yerlerinde kafam çok karışıyor. Balyaları sürekli karıştırıyorum. Hepsi birbirine benziyor çünkü. Bas abi. Buradaki kayayı alırsam bence olayı da çözeriz. Evet. Şimdi. Heh. Az önce 2 tane balya görüyordum. Şu an 50 tane balya görüyorum. Kim bilir hangisinde? Hepsinde olabilir. <laughs> Vallahi kafam çok fena karıştı arkadaşlar.
Sağa doğru uçsam. Bak orası biraz çukurluk. Ha, yatsam orayı göremez bence. Ay çukura uçamadım. Yat lan yat. Bismillah bismillah. Sakın bak sakın. Dur. Kuru fasulye. Ye abi. Ya var ya zorla kendimi öldürtüyorum ha şu an. Vallahi bu maçı verirsem kesinlikle bilerek ver diyeceksiniz. Ama lan nerede bu? Sıkmıyor da bak bana. Dur çatıya uçacağım arkadaşlar. En iyisi çatıda. Yüksek yerden bakmaktır. Tamam. Yerim güzel abi. Bu adamın bir ortaya çıkması lazım. Artık bir çık. Adam o kadar ustaca pusuyor ki şu an. O ne lan? Ah gördüm. Gel gel, nereye gidiyorsun? Aha. Evet. Bu kadar. Vallahi adam dedi ki kardeşim sen beni bulamayacaksın, en iyisi ben çıkayım.
We're the best.
<laughs> Arkadaşlar beğenileri unutmayın. 28 kill. Tertemiz. Oy oy oy, 4457 hasar, 28 kill arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Şimdiden beğenip paylaşan, yorum yapan, abone olan ve destek olan herkese çok ama çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar açıklama kısmından DNZ Game'e kayıt olarak hem bana hem de kendinize destek olabilirsiniz bu arada. Bunu unutmayın. Bir yorumunuz varsa alırız. Beğeniniz varsa alırız. Yoksa da canınız sağ olsun. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.